Merhaba arkadaşlar. 11. denemenin çözümüyle çözümlerimize devam ediyoruz. İlk sorudayım. Aşağıda sağlıklı bir kişinin öğlen yemeğinde aldığı besinler gösterilmiştir. Öğle yemeğinde ağız boşluğuna alınan bir besinin tadının alınmasına kadar geçen süreçte olaylarının gerçekleşme sırası demiş. Bir kere öncelikle tad alınabilmesi için ne yapması lazım? Moleküllerin sıvıda, tükürük sıvısında çözünmesi lazım. 1. Sonra reseptörler, duyu organındaki reseptörler, tat tomurcukları, papillalardaki tat tomurcukları depolarize oldu, uyarıldı. 2. Bu durumda sinir hücrelerini uyardı, duyu nöronlarını uyardı. Duyu nöronu dilden çıktıktan sonra önce talamusa, oradan da beynin kabuk kısmına, uç beyin kısmına uyarıyı götürdü. 4. Sırasıyla vermiş zaten bize. Cevabımız A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Aşağıdaki şekillerde düz, çizgili kas ve kalp kası gösterilmiş. Buna göre tüm kas çeşitlerinde hangisi ortaktır? Arkadaşlar bantlı yapıda olma çizgili ve kalp kasındadır. Düz kaslarda bantlı yapı, bantlaşma, aktin miyozinlerin düzenli bir bantlaşma yapısı göstermesi yok. Peki aktin proteini, miyozin proteini bulundurma her ikisinde, her üçünde de ortak. Çünkü aktin ve miyozinler kasların proteini zaten. Kasılmayı sağlayan yapılar zaten. Peki oksijenli solunum yapabilme yine tüm hücrelerde, tüm kas hücrelerinde ortak. Laktik asit fermentasyonu deseydi mesela o zaman düz kası alamazdık. Ama oksijenli solunum dediği için çizgili kaslarda nasıl oluyor? Hem sürekli oksijenli solunum, gerektiği durumlarda da laktik asit fermentasyonu oluyor. Bu durumda cevabımız 2-3 D seçeneğidir. Üçüncü sorunun çözümüyle çözümlerime devam ediyorum. Aşağıda kanın akış hızının X, Y, Z damarlarına bağlı değişimi gösterilmiş. Arkadaşlar şunu biliyoruz fizikte akışkanlar en geniş olan yerde en yavaş akar, en dar olan yerde de en hızlı akar. Şimdi bir kılcal damara baktığımızda evet kesit alanı çok fazla ama bir atar damar binlerce, hatta böbrekte milyonlarca kılcal damarı besliyor. O zaman akış hızıyla ters orantılı olacak. Bakın atar, kılcal ve toplar damarların kesit alanı bu şekildedir. Binlerce kılcal damar olduğu için tekrar söylüyorum. Tek bir kılcal damardan bahsetmiyorum. O zaman burası atar damar. Akış hızının en fazla olduğu, kesitin en dar olduğu. Sonra kılcal damar. En son toplar damardır. O zaman X genelde temiz kan taşır. Akciğer atar damarı ve göbek kordonu atar damarı hariç. Y damarında kılcal damarlarda madde alışverişi olur. Doğru. Z damarında sadece endotelyum tabakası vardır. Yanlış. Endotelyum dediği tek katlı epitel doku.
Bu Z'de değil, Y'dedir arkadaşlar. Kılcal damarlar tek katlı epitel dokudan oluşur. Diğer damarlarda atar ve toplar damarda düz kas ve bağ dokuda bulunur. Yanlış oldu. Y damarında ne dedik? Kılcal damarda toplam çap, toplam Y damarlarının hepsindeki, yani kılcal damarların hepsinin çapı diğerlerinden fazla. X damarı kanı karıncıktan alıp atar damar organlara götürür. Doğru. Cevabımız bu durumda C seçeneği olmuş oldu. Dördüncü sorumuz, kanda karbondioksitin 3 farklı taşıma şekli vardır. Hemoglobine bağlı olarak, yani karbaminohemoglobin şeklinde. Plazmada karbondioksit şeklinde çözünerek ve bikarbonat iyonları şeklinde, yine plazmada ama bu sefer bikarbonat iyonları şeklinde çözünmüş halde taşınır. Buna göre bikarbonatın oluşumundan bahsediyor. Burada kullanılan enzim soruluyor. Enzim alyuvarda bulunan karbonik anhidraz enzimidir arkadaşlar. Anhidraz enzimi. Karbondioksit ve suya birleşmesi doku kılcallarında, akciğer kılcallarında da tersinir çalışıp bu sefer karbonik asidi karbondioksit ve suya parçalar. Ama bu enzim sorulduğuna göre cevabımız B seçeneğidir. Sırada 5. sorumuz var. Tek ve çift yumurta ikizleri ile ilgili diyor. Tek yumurta ikizlerinin bireylerin cinsiyetleri farklıdır. Hayır, kesinlikle aynıdır. Neden? Bir tane zigottan oluşmuş. Yani atıyorum X ve Y dedik. XY kromozomlu bir erkekten artık sadece erkek olabilir. Yani biri kız birinin erkek olma ihtimali yoktur tek yumurta ikizinde. Çift yumurta ikizlerinin kan grubu aynı olabilir. Doğru. Kesinlikle aynıdır. Yanlış. Çift yumurta ikizleri farklı zamanlarda doğan iki kardeşin birbirine benzediği kadar benzeme durumları vardır. Tek yumurta ikizlerinde kalıtsal özellikler, özellikle de çekirdek DNA'sından bahsediyoruz, tamamen aynıdır. Mitokondriyal DNA'lar, çekirdek DNA'ları aynıdır. Çevre şartlarının etkisiyle mutasyon ortaya çıkmış olabilir ama biz bu tarz sorularda biliyorsunuz mutasyonu dikkate almadan mutasyon yokmuş gibi çözüyoruz. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Yarı parazit bitkiler. Yarı parazit bitki dediğimiz ilk aklımıza gelen bir ökse otu bitkisi. Ökse otu ne yapıyor? Onu da şöyle göstereyim. Bir tane ağaç düşünün. Ağacın üstüne böyle bazen görürsünüz yeşil bir öbek gibi girer, konar. Ve ağaçtan su ve minerallerini alır. Kendi fotosentezini kendi yapar. Bakın yeşil renkli. Fotosentez yapıyor ama su ve mineral alamadığı için topraktan üzerinde yaşadığı bitkiden su ve mineral alıyor. O zaman kloroplastlarıyla fotosentez yapar. Doğru. Yapmasaydı zaten tam parazit olurdu adı. Yaptığı için yarı parazit diyoruz. Peki emeçleriyle konak bitkiden su ve mineral alır. Nereden hatta? Odun borusundan alır. Fazla glikozu nişasta şeklinde depolar. Arkadaşlar nişasta şeklinde depolama bitkilerin genel özelliği zaten. Tüm bitkiler nişasta şeklinde depolar. Yarı parazit bitkilerde de nişasta vardır. Cevabımız bu durumda 1, 2, 3 E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Aşağıdaki şekilde memeli hayvanlarda klonlama olayı gösterilmiş. Şimdi bakın dikkat edin. 1 numaralı canlıdan çekirdek alınıyor. 2 numaralı canlıdan da sitoplazma alınıyor. Ve ikisinin birinin çekirdeği diğerinin sitoplazmasıyla bir hücre, bir zigot oluşturuluyor. Üçüncü taşıyıcı bir koyunun rahmine yerleştiriyor. Sonunda da bir klon, bir kopya koyun elde ediliyor. İlk yapılan kimdi? Dolly'ydi, hatırla. Peki ikinci koyun dördüncü koyuna organel katkısında bulunmuştur. Tabii ki önemli. Ne bu? Özellikle mitokondriyal DNA'dan bahsederiz. Mitokondriyini kimden aldı? 2 numaradan aldı. Sitoplazma verici. Doğru. 2 ve 3. koyunların cinsiyeti aynı olabilir. Buradaki bütün hepsinin cinsiyeti aynı olabilir. Hepsi dişi olabilirler. Yani dişi çekirdeğini vermiştir. Dişi zaten yumurtayı verdi. Dişiye aktarıldı ve dişi yavru oluştu. Doğru. 1 ve 4'ün çekirdek DNA'ları aynıdır. Neden? Çekirdek kimden geldi? Birden geldi. O zaman çekirdek DNA'sı yine birden gelen DNA ile aynı olmak zorunda 4'ün. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Aşağıda X ve Y proteinleri ile sahip olduğu amino asitler gösterilmiştir. Buna göre X ve Y proteinlerinin aynı amino asit dizilişine sahip olduğunu nasıl ispatlayabiliriz diyor. Sentezlerinde aynı sayıda tRNA yapma. Hayır. tRNA amino asit taşıyor. Tamam ama sayı aynı olabilir, çeşitler, dizilişler farklı olabilir. Aynı çeşit bile farklı dizilişte getirebilir. Yanlış. Sentezlerinde aynı sayıda su açığa çıkması. Bu da ne yarar? Aslında aynı şekilde kullanılan amino asit sayısının aynı olduğunu gösterir. Ama amino asit diziliş ve sırasının, diziliş ve çeşitlerinin aynı olduğunu göstermez. Ama aynı gen kısmından sentezleniyorlarsa, aynı mRNA, aynı kodonlar, o zaman aynı protein sentezlenmiş olur. O zaman iki protein, iki polipeptitin her şeyinin aynı olduğundan bahsedebiliriz. Bu durumda cevabımız yalnız 3, C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. 9. sorudayız arkadaşlar. Oksijenli solunum tepkimelerine bağlı olarak aşağıdakilerden hangisi çizilemez diyor. Bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Her seferinde tepkimeyi bir yazıyoruz. Oksijenli solunum dediğim şey glikoz artı oksijen eşittir karbondioksit, su ve enerji. Enerji ısı enerjisi olarak da açığa çıkar. ATP enerjisi olarak da açığa çıkar. O zaman karbondioksit artar. Bakın arttı. Glikoz azaldı. Azaldı. Şimdi sıcaklık, ısı arttı. ATP glikolizde azaldı. ATP tekrar artış gösterdi. Doğru. Fakat dikkat. NADP'den bahsediyor. Arkadaşlar NADP molekülü fotosentezde kullanılır.
Bu not deseydi doğruydu. Not P dediği için yanlış. Cevabımız C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. 10. sorumuzda aşağıda bitkilerin gerçekleştirdiği fotosentez tepkimesi verilmiş. Fotosentezle ilgili olarak karbondioksitin karbon ve oksijeni, bakın karbon, evet, oksijeni de glikoza katılır. Peki hocam atmosfere verilen oksijen nereden geliyor? Sudan geliyor. Bunu unutma. Buradan çok soru geliyor ÖSYM'de. Suyun yapısındaki oksijen atmosfere verildi. Ne dedik? Suyun yapısındaki oksijen atmosfere verildi. Nerede? Işığa bağımlı tepkimelerde fotoliz sırasında, fotoliz sonrasında oluşan oksijenden bahsediyoruz. Glikozun yapısındaki hidrojen de tabii ki sudan karşılanır. Doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki şekillerde bitkilerin gövdelerinden alınan enine kesit ve kök çeşitleri verilmiştir. K, L, M, N ile ilgili olarak. K gövdesindeki, bakalım şimdi K gövdesinde ne var? Sanki bakın damar kambiyumun olmamasından bahsediyor. Damar kambiyumu burada var diyor. Dikkat edin. O zaman bu tek çenekli bir bitkiden bahsediyoruz. Genellikle M kökü, kazık kök vardır diyor. Hayır, rastlanmaz diyor. Doğru. Evet. Neden? Genellikle tek çenekli bitkilerde saçak kök, çift çenekli bitkilerde kazık kök bulunur. O zaman doğru. L gövdesine, yani düzenli bir iletim demetinden bahsediyoruz. Enine kalınlaşmadan bahsediyoruz. En önemlisi de damar kambiyumundan bahsediyoruz. O zaman enine kalınlaşma, odunlaşma görülür. Doğru. N kök sistemi, yani saçak kökte ana kök gelişmemiştir olması lazım. Bütün kökler, bakın dikkat ediniz, ana kök, saçak kök, bunların hepsi aynı uzantıda, aynı uzunlukta ve aynı kalınlıkta genellikle. O zaman burası yanlış oldu. Cevabımız da 1, 2 D seçeneği olmuş oldu. Rizobium bakterileri havanın serbest azotunu toprağa bağlayarak amonyuma dönüştürür. Havadaki azot gazını topraktaki amonyuma dönüştürerek bitkinin kullanabileceği hale getirir. Bitki böylelikle azot ihtiyacını karşılamış olur. Bakteri ise gereksinim duyduğu besinleri organik besini bitkiden karşılıyor. Yani karşılıklı bir faydadan bahsediyoruz. Neydi bu ilişkinin adı? Mutualizm. Burada mutualizmden bahsediyoruz. Peki yukarıda anlatılan rizobium bakterilerinin köklerde bulunduğu şu küçük küçük yumru yumru yapılara ne isim verilir arkadaşlar? Nodül adı verilir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde tek ve çift çenekli bitki tohumlarının kısımları gösterilmiştir. Zigot çift çeneklilerde 3N değil 2N kromozomdur. Tek çeneklerde de çift çeneklerde de zigot yumurta ve sperm çekirdeğinin döllenmesiyle oluşur ve 2N kromozomludur. Bir yanlış. Tohum kabuğunun kalınlığı tek ve çift çeneklerde, hatta tek çeneklerin kendi içinde, çift çeneklerin kendi içinde türe bağlı olarak değişebilir. O zaman doğru. Çift çenekli bitkilerin tohumlarındaki endosperm, hatta hatırlayalım 3N kromozomlu, Tohum gelişmesinden önce çeneye gönderiliyor. Buradan da bu çenekte besini kullanıp çimlenme sırasında gerekli olan enerji üretiyor. Yani endospermde depolanan besin bitki çimlenirken çenek tarafından kullanılıp bitkiye enerji veriyor. O zaman burası da doğru. Cevabımız 2, 3, D seçeneği olur.